Herkese tekrar merhaba sevgili arkadaşlar. 10. sınıflar 3. tema 12. testimiz noktalama işaretleriyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım. Bu cümlelerde virgülün aşağıdaki işlevlerinden hangisinin örneği yoktur? Bahçedeki ağacın, nar ağacının meyveleri olgunlaşmıştı. Toplantıyı bu salonda yapalım dedi. Hayır, bu sefer plana sadık kalmayacağım. Hasta hemşireyle konuşabilmek için odasında bekliyordu. A şıkkı cümle içinde ara sözleri ve ara cümleleri ayırmak için kullanılır. Bakın burada ara sözümüz nar ağacı, bahçedeki ağaç derken nar ağacını kastetti. Bunu kullandık. B şıkkı uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için konur demiş. Bununla ilgili burada örnek bir cümlemiz yok. Tırnak içinde olmayan aktarma cümlelerinden sonra konur demiş C şıkkında. Bakın burada tırnak içine alınmayan bir aktarma cümlesi, toplantıyı bu salonda yapalım dedi demiş. C şıkkını da bu şekilde elemiş olduk. Önceki cümleye bağlı olarak red, kabul bildiren kelimelerden sonra konur. Evet, hayır, peki gibi. Bakın burada hayırı kullandık. E şıkkında anlam karışıklığını engellemek için virgül kullanılır demiş. Bakın burada hasta hemşireyle konuşabilmek demiş. Yani hasta olan hemşire değil, yani anlam karışıklığını engellemiş olduk. B şıkkı ile ilgili zaten örnek cümlemiz burada mevcut değil. Cevabımız B şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzdayız. Bu cümledeki numaralanmış yerlerin hangilerinde nokta kullanılabilir? Ünlü yazar Tolstoy, mutluluk paylaşılmadıkça bir anlam ifade etmez diyor. Bu söze katılmamak mümkün mü? Mutluluk birlikte yaşanır ve çoğalır. Şimdi buraya iki nokta getirdik Tolstoy'dan sonra ve cümleyi noktayla bitiriyorum. Bakın tırnak içine almış, noktayla bitirdim. Yani iki numaralı yere nokta gelecek. Peki mümkün mü derken soru işareti getirdim. Birlikte yaşanır ve çoğalır derken yine cümle bittiği için nokta getiriyorum. 2 ve 4 cevabımız C şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Bilim insanları evrenin genişlemesini ve galaksinin hareketlerini anlamak için çeşitli gözlemler yaparlar. Bu gözlemler evrenin yapısı hakkında önemli ipuçları sağlar. Nokta ve virgül doğru kullanılmış sağlar. Sağlayan ne? Bu gözlemler özne, özneyi ayırmış virgülle noktayı getirmiş. Doğru. Evrenin genişlemesi büyük patlama teorisi ile açıklanır. Bu teori Evrenin başlangıcını ve gelişimini anlamamıza yardımcı olur. Yardımcı olan nedir? Bu teori yine özneyi ayırdık. Noktayı getirdik. Bilim insanları bu teoriyi destekleyen kanıtlar buldukça, bakın zarf fiilden sonra noktalama işareti getirilmemeliydi. Kuram somutlaşacaktır demiş. Burada yanlış kullanıldı. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış yerlere gelen noktalama işaretleri eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi dışta kalır? Matematik, doğanın ve evrenin anlaşılmasında önemli bir araçtır. Şimdi buraya biz normalde cümle bittiği için nokta getirmeliydik. Ancak sıralı cümle yapmış. Virgül de getiremedik çünkü zaten burada virgülü kullanmıştı. O yüzden ne getirdik? Noktalı virgül. Bu disiplin sayılar ve şekiller arasındaki ilişkileri inceler. Artık burada noktayı getirdik. Pisagor, Öklit ve Euler gibi bilim insanları matematik tarihinde önemli izler bırakmıştır. Şimdi burada yine sıralı cümle yaptı. Burada virgül kullandığı için noktalı virgül getirdim. Ayrıca günümüzde yapay zeka, veri bilimi ve mühendislik alanlarında matematiğin etkisi açıkça görülmektedir. Nokta. Bakın bunları eşleştirdim. 2 ve 4'ü eşleştirdim. 1 ve 3'ü eşleştirdim. Matematiğin bu evrenselliği onun eğitimdeki değerini artırmaktadır. Buraya da virgül getirdim. Yani 1 ile 3'ü 2 ile 4'ü eşleştirdim. Virgül 5'e gelecek. Dışta kalan virgül cevabım E şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzdayız. Bu parçada parantezle belirtilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Bitkiler fotosentez yaparak kendi besinlerini üretirler. Nokta getirdim. Fotosentez sürecinde bitkiler güneş ışığını, karbondioksiti ve suyu kullanarak glikoz ve oksijen üretir. Bakın burada eş görevli sözcükler virgülle ayrıldı. Devam ettim. Bu süreç bitkilerin hayatta kalması için hayati öneme sahiptir. Nokta. Ayrıca fotosentez sayesinde atmosferdeki oksijen miktarı da korunur. Normalde buraya nokta getirecektim ancak küçük harfle devam etmiş. Sıralı cümle yapmış. Bitkilerden sonra virgül getirdiği için artık buraya noktalı virgül getireceğim. Bitkiler kökleri aracılığıyla topraktan su ve mineral alırlar. Nokta. Nokta virgül nokta noktalı virgül nokta şeklinde nokta virgül nokta noktalı virgül noktayı buldum. Cevabım B şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuzdayız. Yukarıdaki parçada parantezle belirtilen yerlerden birine aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilemez? Birçok insan sağlıklı bir yaşam sürmek için iki çeşit önlem alır. Dengeli ve düzenli beslenmek, düzenli egzersiz yapmak. Şimdi birçok insandan sonra virgül getirebilirim.
İki çeşit önlem alır demiş. Burada önlemleri sıralayacak bize. İki nokta getirdim o yüzden. Dengeli ve düzenli beslenmek bu birinci çeşit önlem. İkinci çeşitte düzenli egzersiz yapmak. Buraya da nokta getirdim. Bu iki alışkanlık sağlıklı bir yaşamın temel taşlarıdır. Uzmanlar, bakın normalde burada nokta getirecektim. Cümleyi devam ettirdiğim küçük harfle uzmanlar sağlıklı bir yaşam için bu alışkanlıkları vurgulamaktadır. Sürekli yine nokta getirdim. Yüklem burada. Peki buraya ne getireceğim? Noktalı virgül getireceğim. Çünkü burada sıralı cümleyi noktalı virgülle ayırmalıyım. Ögelerin kendi içerisinde zaten virgül kullanıldı. Peki noktalı virgülü kullandım. İki noktayı kullandım. Virgülü ve noktayı da kullandım. Ancak 3 noktayı burada kullanmadım. Cevabımız D şıkkı olacaktır. 7. sorumuzdayız. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangisine herhangi bir noktalama işareti getirilemez? Son zamanlarda sanat eserleri ne zamandan beri izleyicilerin isteklerine göre şekilleniyor diye düşünmeden edemiyoruz. Burada soru işareti getirdim. Edemiyoruzdan sonra noktamı koydum. Aslında bu konuda iki görüş birbiriyle örtüşüyor. Nokta getirebilirim. Birincisi, popüler sanat ürünlerinin çok kişiye ulaşarak kendilerini değerli sanat eserleri arasında görmek istemeleri. Bakın burayı ayıramam. Buraya herhangi bir noktalama işareti getiremem. Sanat eserleri arasında görmek istemeleri. İkincisi ise sanatın gerçek değerini kaybedip ticari bir mala dönüşmesi düşüncesi. Buraya nokta getirebilirim çünkü cümlem bitti. 4 numaralı yere herhangi bir noktalama işareti getiremiyorum çünkü orayı kesemiyorum. Bakın, popüler sanat ürünlerinin çok kişiye ulaşarak kendilerini değerli sanat eserleri arasında görmek istemeleri. Burayı bölemiyorum. Bu yüzden cevabım D şıkkı olacaktır. 8. sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır? A. Bu şiir ki onun en sevdiği şiirlerden biridir. Yıllardır hafızasında yer etmiş, ara söz iki kısa çizgi arasında alınabilir. B. Toplantı saat 14'te başlayacak. Lütfen toplantıya zamanında geliniz. Bakın 14 ne getirmiş burada? İki noktayla ayrılmıyor saat ve dakika. Buraya tek nokta getirecekti. Hatayı bulduk. Ahmet Hamdi Tanpınar 1901-1962 parantez içerisinde vermiş bunu. Doğru, doğumu ve ölüm tarihi. Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden biridir.
Çocuğun oyun oynayalım mı sorusuna annesi olumsuz yanıt verdi. Burada da bir sıkıntı yok. E şıkkı geleneksel Türk tiyatrosu, meddahlık, orta oyunu ve gölge oyunu gibi isimlerle anılır. Burada anılan ne? Geleneksel Türk tiyatrosu özne görevinde. Ögeler arasında virgül olduğu için özneden sonra noktalı virgül getirdi. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. 9. sorumuzdayız. Numaralanmış cümlelerin hangisinde eğik çizgi yanlış kullanılmıştır? Türkçe'de l, li sıfat yapım ekiyle yer isimlerinden sıfat türetilmektedir. Evet, burada l ekinin diğer bir yazılışı gösterilmiş. Araya eğik çizgi getirdim. Doğru. Kitapları https www.kitapisler.com adresinden kolaylıkla sipariş edebilirsiniz. Doğru kullanıldı burada eğik çizgi. 23.04.1920 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır. Bu da doğru. Tarihlerde ay, gün ve yıl arasına ne yapıyoruz? Eğik çizgi getirebiliyoruz. İzmir-Antalya uçuşu hava muhalefeti nedeniyle rötar yaptı. Bakın burada araya eğik çizgi gelmez. Ne gelecektir burada? Kısa çizgi gelmesi gerekir. Yanlışı bulduk. Bir elinde cımbız, bir elinde ayna. Umurunda mı dünya dizeleri dönemin sosyal yapısını eleştirir. Şimdi bu dizeler normalde alt alta yazılmalıydı ancak ben bunu metin içinde verdiğimde yan yana yazarken aralara eğik çizgi getireceğim. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. 10. sorumuzdayız. Bu parçadaki numaralanmış yerlerin hangisine virgül getirilemez? Deneme yazma hevesim uzunca bir süredir tamamen yok olmuştu. Bakın burada yok olan ne? Deneme yazma hevesim. Burada özneyi ayırdım virgülle. Oysa şunu unutmamalıyım. Başlamak en zoru aşmaktır. Buraya virgül gelecek. Sıralı cümle yapmış. Noktalı virgül. Bir düşünce ne kadar kusursuz olursa. Buraya peki neden virgül koydum başlamaktan sonra? Çünkü öznedir. Başlamak nedir? Zoru aşmaktır. Zoru aşmak olan ne? Başlamak. Peki kusursuz olursa olsun yazıya dökmeden gerçeğe dönüşemez. Bakın burada sağ S şart kipi var. Şart kipinden sonra arkadaşlar noktalama işareti getiremiyorum. Buraya virgül getiremem. Zaten bunu bölemem. Olursa olsun şeklinde bu devam edecektir. Cevabı buldum. Gerçeğe dönüşemez. Virgül. Sıralı cümle yaptı. Asla gerçekle bütünleşemez. Yazınızı sonlandırmazsanız fikrinizin güçlü, etkili ve kalıcı olup olmadığını anlayamazsınız. Buraya da virgül getireceğim. Cevabım C şıkkı olacaktır.
11. sorumuzdayız. Bu parçadaki parantezle belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Hava yavaş yavaş kararmış, şehrin sokak lambaları usulca yanmaya başlamıştı. Bakın burada kararmış normalde yüklem sıralı cümle yapmış. Ögeler arasında virgül olduğu için buraya noktalı virgül getirdim. Rüzgar ağaçların dalları arasından bir melodiyi taşıyor, kuşların fedasını fısıldıyordu. Çocuk bir banka oturup ellerini cebine koymuştu. Bakın burada yine yüklem ancak küçük harfle devam etmiş, sıralı cümle yapmış. Burada virgül olduğu için ve buralarda virgül olduğu için noktalı virgül getireceğim. Gözleri ufka dikilmiş, düşünceleri dağılmıştı. Birkaç saat önce annesi ona şöyle demişti. İki nokta. Her şey geçer, sabırla bekle. Çocuk bu sözleri hatırlıyor, gözlerinden düşen bir damla yaş ve yeni bir umutla yıldızları izliyordu nokta getirdim. İnsan bazen sadece sessizliğin dilini anlayabilirdi. Şimdi iki nokta, noktalı virgül, noktalı virgül, iki nokta, nokta şeklinde gidecek. Baktığımda evet C şıkkında yakaladım. Cevabımız C şıkkı olacaktır. 12. sorumuzdayız. Bu parçada yay aylaçla belirtilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Hayat çoğu zaman bir sahne, insanlar da rollerini ezberleyen oyunculardır. Molière'in insanları oldukları gibi değil, görünmek istedikleri gibi tanırız sözünden de. Bakın burada bir alıntı cümle var ve büyük harfle başladığı için bunu tırnak içine aldım. Sözünden de anlaşılacağı gibi yüzlerin ardındaki gerçek hikayeleri yalnızca dikkatle bakanlar görebilir. Bir tebessümün içinde saklı pişmanlıkları, bir suskunlukta yankılanan hayalleri fark etmek cesaret ister. Zira zaman maskelerin en sadık dostudur. Sıralı cümle yapmış. Virgül olduğu için noktalı virgül getirdim. Kimseye hesap vermeden her şeyi örter. Oysa ruhun sesi sahte bir alkıştan daha çok şey anlatır. Gerçek sanat en çok bu çıplak sesi duyanların yüreğinde yeşerir. Normalde anlatırdan sonra nokta getirmem gerekirdi. Sıralı cümle yapmış. Bakın burada bir virgül kullanmış. O yüzden burada noktalı virgül olacak. Ruhun sesinden sonra da özne olduğu için anlatır yüklem, anlatan ne? Ruhun sesi, virgül getirdim. Yani çift tırnakla başlayacağım. Şunları bir eleyelim. Çift tırnakla başladık. Noktalı virgül, noktalı virgül, bir daha tırnak açmamıştım. C şıkkı da elendi. Virgül, noktalı virgül olarak bitireceğim. Tırnak tırnak, noktalı virgül, virgül, noktalı virgül, cevabım A şıkkı olacaktır.